Eline bile almaya kıyamadığın kar küresi sonunda kırıldı demek.
Hep o lemurun yüzünden. Kaç kere ona küreden uzak dur dedim.
Peki Lemur nerede?
Neredeyse nerede? Gözüm görmesin seni dedim gitti. Birazdan gelir nasılsa. Kapının önünde bir yerlerdedir işte.
Ben kapının önünde kimseyi görmedim. Fenerin etrafında da kimse yoktu.
Emin misin? Oh ne ala. Her yeri kırdı döktü. Şimdi de gitmiş sonradan adalılarla keyif yapıyor. Hı.
Hay, kahkaha yarışını yine ben kazandım. <laughs> Lemur zaten baştan pes etti. <laughs>
Böyle boş boş otururken çok canım sıkılıyor. Dur sana yardım edeyim Kapmaz.
Aa.
Ah, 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 ah.
Çok teşekkür ederim. Ben yaparım Lemur. Aa,
Ay, çok özür dilerim Kapmaz. Ben de attım, ben toplayayım.
sen misafir sayılırsın Lemur.
Ah, oh.
Hiç gerek yok. Ben hallederim.
Ah, ah,
Hadi Lemur, en iyisi biz gidelim. Yardıma ihtiyacı olan başkaları da vardır.
ah. Olur Ballı. Hem benim elimden her iş gelir. Nazik Hanım da hep böyle söylerdi.
Hmm, belli belli. Elinden, ayağından, başından, kaşından her iş geliyor.
Oo Cesur, tohumları ekmeye başlamışsın.
Ha? Oo, kolay gelsin Cesur. Yardıma ihtiyacın var mı?
Ay, e, Nazik Hanım sonra sana kızmasın.
Yok yok, zaten bu ara beni pek görmek istemiyor.
Niye, ne oldu ki?
Ah, ah, uzun hikaye. Nazik Hanım olmayınca da çok sıkıldım. Yardım edebileceğim birilerini arıyorum.
İyi madem, sen bilirsin.
O zaman ben de kendi işlerime bakayım. Cesur, bir dakika bakar mısın?
He? Evet.
Cesur, Lemur bugün biraz dalgın. Gözünü ondan ayırmasan iyi olur.
Dalgın derken havuç tohumlarına bir şey yapmaz değil mi?
Ee, e, sen gözünü Lemur'un üzerinden ayırma.
Ah, ah, oh.
Bunun hali ne Kapmaz?
Sorma Afili, sorma. Lemur yardım edeyim dedi. Her yerin altını üstüne getirdi.
Duydum, duydum. Ballı Lemur'la Nazik Hanım'ın arasında olanları anlattı.
Hmm. Lemur lemur dedikleri, Nazik Hanım'ın sağ kolu olur kendileri. Yıllardır çalışır didinir, boş duramaz gündüzleri.
Tabii şu anda bir de üzgün. O yüzden kafası daha da çok dağınık.
Sadece kafası değil, geçtiği her yer dağınık. Aa, şuraya baksanıza.
Ee, ne yapalım? Araları düzelene kadar idare edeceğiz artık.
Ha, bak bak Lemur, ektiğimiz çiçek tomurcuklanmış. Ha? Hmm.
Her şeyi dağıttı. Hayır yani tohum öyle mi ekilir? Çapa yapayım dedi. Az kalsın gözümü çıkarıyordu.
Sakin ol genç.
Nasıl sakin olayım Timsat? Kurtarabildiğim tohumları alıp buraya koştum.
Lemur şimdi nerede?
Ee, şey sanırım Turta'nın yanına göndermiş olabilirim.
Ah, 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 hmm, ah, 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 ı, ı, ah.
Aa!
Son tohumları da kurtarmasam havuçları rüyamda
Bir haftalık malzemeyi bir günde
Muz ağacına bile
görürdüm.
Benim kulübeyi hiç
bitirdi.
çarptı ya.
görmeyin.
Ama böyle olmaz
Olmaz,
Sakin olun, sakin
ki.
olmaz ki.
olun. Onu biraz anlamalıyız arkadaşlar.
Ballı haklı. Zaten bugün dikkatsiz. Bir de Nazik Hanım'la arası bozulunca iyice dalgınlaştı.
Hmm, böyle olmaz. Lemur ve Nazik Hanım'ı yeniden bir araya getirmeliyiz.
Lemur, Nazik Hanım beni görmek istemiyor deyip duruyor.
Hmm.
Aslında benim aklımda bir şey var ama nasıl olur bilmiyorum. Kapmaz, sen yardım edersen belki olur bu iş.
Tabii ki. Nedir aklındaki Ballı?
Diyorum ki ikisinin mutlu anlarının olduğu bir film yapsak ama nasıl yaparız?
Bunun için programlar var. Hmm, kolay.
O zaman o iş bende. Kapmaz, sen filmi hazırla. Ballı, sen Nazik Hanım'ı ayarlarsın. Timsat, sen de Lemur'u getirirsin. Gördüğünüz gibi yine her şeyi ben hallettim.
Hı hı.
<laughs>
Tabii tabii Kapar. Mesela Nazik Hanım'ı nasıl getireceğimizi de söyler misin?
Aa, her şeyi de benden beklemeyin canım.
Neyse, o zaman şöyle yapalım. Cesur, sen Nazik Hanım'ın acilen buraya gelmesini söyle.
Neden diye sorarsa ne diyeyim?
Ballı'nın size acil ihtiyacı varmış dersin.
Hmm, tamamdır. Postacınız gidiyor.
Kapmaz, her şey hazır mı? Nazik Hanım birazdan gelir.
Her şey hazır Ballı.
Ben de Lemur'a meyve toplamasını söylemiştim. Az sonra gelir.
Ay.
Ha?
Ne oldu? Ne oldu? Lemur'a bir şey mi oldu? Hı?
Hı, bir tane bile düşürmeden getirdim. O, o, o.
Hmm. Bakıyorum da buraya çabuk alışmışsın. Neyse ne. Ballı, bu kadar acil olan nedir?
İkinizi de şöyle baş köşeye alalım.
Hı?
Size özel bir film hazırladık.
Aa.
Hı?
Hı.
Hmm.
Hı. Hı.
Hmm.
Nazik Hanım, sanki bizim gibi yıllardır bir aradalar.
Hı hı. Ha?
Şampiyon Nazik Hanım.
Siz ne duruyorsunuz öyle?
Ha?
Biz bir takımız. Hepimizin çok çalışması lazım.
Bir kere bile bana böyle bir şey hazırlamadın. Yalnız bu filmi suyun öte tarafında gösterebilseydik yer yerinden oynardı.
Seninle o kadar hukukumuz, anımız var. Niye hemen gittin?
Ama Nazik Hanım, siz gözüme görünme dediniz.
E biraz daha kalsaydın feneri başımıza yıkacaktın.
Şey, aslında benim size bir sürprizim var Nazik Hanım. Tata!
Lemur, bu gördüğüm en güzel kar küresi.
Ah. Ah.
Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim.
Ah. Önemli olan dostluğumuz değil mi Nazik Hanım? Birbirimizi kırmayalım yeter diyeceksiniz değil mi?
Ha, evet Lemur, aynen öyle diyecektim. Dostluklar her şeyden önemli ve değerlidir.
Ah, ah. <laughs>
<laughs>